Arkadaşlar bugün sizinle beraber yani nedense dünyanın en saçma arabasını merak ettiniz. Tamam, Google'a yazdınız. Buradan gerçek olup olmayacağı belli olmayan arabalar çıktı. <clears throat> Bugün sizinle beraber Google'a hiç kim ya bence çoğu kişinin akıl edemediği bir şey yazacağız. Dünyanın en saçma gerçek arabası yazacağız. Yani gerçek arabası değil, gerçek arabası. Bunlar genelde yani yalan ya. Dünyanın en saçma gerçek arabası yazıyoruz. Bu arada abone olup yorum yapmayı unutmayın. Acaba bir şey çıkmayacak mı? Yoksa yine aynı şeyler mi çıkacak? Aynı şeyler çıktı. Ama bu şimdi bu olmadıysa eğer şu olacak. Hangisinin gerçek olup olmadığına bir yakından bakacağız. Arkadaşlar şimdi en baştan başlıyoruz. Muhtemelen şuradaki dünyada üretilmiş en iyi şuradaki bu Ford Focus gerçek değil. Şurada şimdi muhtemelen şu şey de gerçek olmayabilir. Bu da gerçek değil. Böyle bir şey yok çünkü. Yani böyle bir şey yok. Bu gerçek değil. Bence yani. Şu limon araba gerçek değil. Zaten bunlar tekerleği animasyon yapmışlar. Yani şu anda eliyoruz bunları. <laughs> Dün <coughs> pardon. Muhtemelen böyle saçma sapan arabaların gözden kaçırdığımız gerçek olmayan arabaları da olabilir. Şu gerçek değil mesela. Bu gerçek değildir. Olma ihtimali yok öyle bir şey. Bugün arabalar hakkında böyle ilginç bilgileri sizinle paylaşacağım. Buradan bunları eledik. Ama dünyanın ilk araba markasına bakacağız. Yani arabalar hakkında gerçek bilgiler. İlk Böyle şeyleri seviyorum ya böyle. Oo. Şimdi bunların hepsi kesin gerçektir. Aa. <laughs> Yani ben bunların hangisinin olduğunu tam anlayamam ama şu Mr. Beast'in bir tane videosunda vardı. Mr. Beast. <laughs> Mr. Beast'in videosunda bu vardı bir tane. Dünyanın en pahalı arabasıydı. Mr. Beast. Hadi. Buradan bir şey, dünyanın en yeni arabasına bakacağız şimdi. Ya böyle videolar. Seviyorum ya size yardımcı olmayı. Yeni arabası. Oo, bunların hepsi de gerçek olabilir. Gerçek söylüyorum, kesin bunların hepsi gerçek. 2022'de çıkması beklenen şu da gerçek. Bence gerçek yani. Yani bu araba bence gerçek. Çünkü yani Toyota herhalde. Şuradaki Bugatti. <coughs> Ne gerçek? Bugatti Chiron. Bu arada yanlışım varsa şey yapalım yani. Yanlışım varsa beni düzeltin. Ayrıca şimdi buradan hepsi dünyanın en yeni arabası olabilir. O yüzden bunlardan ki Mercedes AVTR'ye bakacağız. Resimlerden yola çıkıyorum. Yani normalde böyle bir, yani ne yapacağımı bilmeden kayda girdim. Mercedes yeni model. Mercedes yeni model çok güzel ya. Benz E serisi Cenever'de. Of, çok güzel değil mi abi? Ama kapısı yok mu var mı diye bir insan soruna kapılıyor. Kapısı var. Ayrıca bunları gerçek sanmayanlar varsa bunlar gerçek. Bunlar gerçek. <laughs> Mercedes çok güzeldir ya. Gerçekten he. Mercedes aşırı severim. Ama abartılan arabalar listesinde. O kadar da iyi değil. <laughs> Böyle Google'dan böyle, bu arada cumartesileri, yani çekebildiğim cumartesi günleri oyun videoları çekeceğim. Minecraft falan böyle. Yani güzel şeyler yapacağım ama şimdilik bana ayrılan sürenin, yani benim videomun süresinin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Farklı farklı şeyler de gelecek, hep Google değil. Bay bay.